Merhaba sevgili izleyiciler, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Hüseyin Cengiz. Bugün size JAMA'da daha çok yeni yayınlanan bir makaleden bahsetmek istiyorum. Makalede temel ele alınan konu hem gebelik döneminde hem gebelikten sonraki yaygın perinatal anksiyete dediğimiz bizim kaygı bozukluğu. Gerçekten bu kaygı bozukluğu hakikaten çok önemli. Gelin biraz derinine inelim. Makalede bize ne veriyor? Yani biz buradan bir akademisyen olarak ne çıkarıyoruz? Hastalarımıza, bize her gün ziyarete gelen insanlara nasıl yardımcı oluyoruz? Bir kere yaygın kaygı bozukluğu, yani gebelik dönemindeki bu perinatal anksiyete dediğimiz ve gebelikten sonraki e, süreçte görmüş olduğumuz kaygılanma bozukluğudur. Yani çevrenizden aslında biliyorsunuz bunu. Gebelik dışındaki süreçlerde de oluyor bu. Bu makalede araştırmacılar bu süre zarfında kaynaklanan, gelişen özellikle anksiyete bozukluklarını, yani kaygılanma bozukluklarını değerlendirmişler. Ama değerlendirdikleri özellikle e, düşük ve orta gelirli ülkelerdeki hastalara bakmışlar. Yüksek gelirli ülkelerde yaygın olarak zaten bu çok sık karşılaşılan bir şey, e, kaygı bozukluğu. Bu konuda zaten artık herkes bunu biliyor. Ancak özellikle düşük ve orta ölçekli, orta gelir düzeyli e, ülkelerde nasıl oluyor diye bakıldığında bu araştırma için oturup bütün bir bilimsel e, veri tabanları taranmış. İşte bizim Medline dediğimiz, Embase dediğimiz, Cochrane, bütün kütüphaneler, veri tabanları taranmış ve toplamda otuz üç tane düşük ve orta gelirli ülkeden elde edilen iki yüz on iki bin üç yüz on sekiz kadının katılımıyla iki yüz üç çalışma değerlendirilmiş. Yani iki yüz üç çalışma ve iki yüz binin üzerindeki kadın çalışmaya dahil ediliyor. Bu sistematik derliyorlar, bunların hepsini toparlıyorlar ve bulduklarını bizimle paylaşıyorlar. Araştırmaya baktığımız zaman bu iki yüz on iki bin kişide perinatal anksiyete bozukluğunun hem düşük hem de orta gelirli ülkelerde çok ciddi bir sorun olduğu gözleniyor. Bu araştırma bunu ortaya koyuyor. Genellikle yaygın, geç, yaygın anksiyete bozukluğu kabaca beşte bir diyebilirim. Yani her beş kadından birinde yaygın jeneralize anksiyete, yani kaygılanma bozukluğu bu dönemde görülmekte. Tabii orta düzeyle daha e, düşük gelirli olan ülkelerde oranlarda biraz daha farklılıklar olsa da genel olarak beş kadından birinde gebelik dönemi veya gebelik sürecinde e, biz kaygılanma bozukluğu olduğunu görüyoruz. Zaten pratikte de kendi gebelerimizde veya kendi hastalarımızda bununla, bu durumla karşılaşıyoruz.
Tabii özellikle bu perinatal anksiyetenin, yaygın anksiyete bozukluklarının kadında veya bebek üzerindeki etkileri hala araştırılıyor. Yani çok ciddi dikkat çekici etkileri var, negatif etkileri var ne yazık ki kaygılanma bozukluğunun bebek veya gebelik üzerinde. Ancak bu konuda daha tabii çok yeni yeni bakın çalışmalar çıkıyor. Yani bu şu anda sunduğum makale çok daha yeni bir makale. Yani çok kaygısı olan bir gebenin bebeği e, acaba bir problem yaşıyor mu yoksa herhangi bir sonuç oluyor mu bilmiyoruz ama sonuç olarak araştırmacılar bu yaygın e, kaygılanma bozukluğunu özellikle belirgin bir dikkat çekme adına bunun özellikle hekimlere bakın gebenizde böyle bir problem olabilir, doğum sonrası böyle bir problem olabilir. Yani aslında araştırmacılar düşük ve orta gelirli ülkelerde perinatal anksiyete bozukluklarının, yani kaygılanma bozukluklarının ciddiyetini vurguluyorlar. Bu alanda da farkındalığı artırmak için daha fazla çaba harcanması gerektiğine inanıyorlar. Bunlar tabii hem sağlık sistemi, hem sosyal hizmetler, hem kamu politikaları alanlarında yapılacak çalışmalarla bu konunun ele alınması gerektiği vurgulanmış durumda.